Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Hayalini Tasarla Moda Atölyesi kurucusu olarak ben buradayım, Zilan Sevacı. Bugün sizinle beraber Nur Yaşar'ın hayat hikayesini dinleyeceğiz biraz. Merhaba Nur Yaşar, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bugün dediğim gibi Nur Yaşar'ın hayat hikayesini dinleyeceğiz. Bizimle nasıl tanıştı, nasıl gidiyor, bizimle başladığı yolculuk nasıl devam edecek ve neler yaptı. Bunu sizinle beraber şimdi biz de dinleyeceğiz. Tekrar senden söz Nur Yaşar.
Merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur Yaşar, 24 yaşındayım. 2 yıldır Hayalini Tasarla Moda Atölyesi ile birlikte çalışıyoruz. Eğitim hayatım boyunca pek eğitime odaklı değildim açıkçası. Sürekli bir tasarlama peşindeydim. Seviyordum bu işi ve gittiğim mağazalarda ya da elbise denediğimde hiçbir şekilde memnun olmuyordum. Şu an kendi elbiselerimi tasarlıyorum. Hepinizin bildiği gibi. Bu sürece nasıl başladım, nasıl geçti ondan biraz bahsetmek istiyorum. 22 yaşındaydım ve ben artık tamamıyla karar vermiştim yani. Ben modacı olacağım, tasarımcı olacağım diye. Hayalini Tasarla Moda Atölyesi ile tanıştım. Bununla nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum. İnternet sitelerinden çokça adınız geçiyordu. <laughs> Birçok tasarımcının karşılaştığı gibi benim de karşılaşma fırsatım oldu ve denemek istedim. Denedikten sonra hiç beklemediğim bir günde ve beklemediğim bir anda, hani herkes söyler ya, böyle evde uzanıyordum, yataktaydım gibisinden. Aynen böyle fresh bir ortamda bir telefon aldım. Sizden telefon aldım. Aradığınızda benimle çalışmak istediğinizi söylediniz. Tasarımlarımı görmüştünüz ve beğenmiştiniz. Şaşırmamıştım aslında. Güzel çiziyordum. <laughs> Biraz da kendimi övmek gerekirse.
Tabii ki de hak ediyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sonra ilk tasarımları kendilerinin olmak üzere bir anlaşma yaptık. Anlaşmanın sonucunda ben markayla tanıştığımda diğer markalarla tanışmaya başlamıştım aslında. Sizin aracılığınızla birçok markayla birlikte iletişime geçtik. Sonra mesela şu anda üstümde gördüğünüz tişört herkes tarafından giyilen bir tişört ama bunu ben kendim tasarladım. Nedenini sorarsanız evet herkeste bulunuyor ama benim kumaşı farklı. Ben kumaşa bir tık takıntım var, siz de biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz.
Hani diğer tasarımcıları bilmem ama benim kumaşa aşırı bir takıntım var. Öyle tanışmaya başladık. Ufak ufak tasarımlarla başladım. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim. Aşırı mutluyum. Böyle bir site açtığınız için, böyle bir şirket kurduğunuz için size ayrıca çok teşekkür ederim.
İlk tasarımlarımı şu an arkanızda gördüğünüz gibi şu ikisini ben tasarladım. İlk tasarımlarım. En çok sevdiğim renklerden biri pembedir. Onun için ilk önce pembeyle başlamak istedim. Her zaman da tasarımıma devam edeceğim. Bilmiyorum, ben çok sevdim bu işi. Ha tamam, işin zorlukları da var. Sadece çizimmiş, şuymuş, buymuş geçmiyor. Saatlerce oturup mesela bir elbisenin bir köşesine şu drapeyi bile tasarlamak benim saatlerimi alabiliyor bazen. Hani insanlar giydiğinde, evet mağazaya gidip denediğinizde 10 saniyede giyip çıkarıyorsunuz. Evet yakıştı, yakışmadı. Hepimizin yaşadığı bir sorundur bu. Sadece sizin adınıza konuşmuyorum. Kendim de bu yoldan geçtiğim için tasarıma başvurdum. Yaparken insanlar çok basit bakıyor aslında tasarıma. Bence tasarım işi o kadar kolay bir şey değildir. Hani saatlerce o masa başında oturmak, gecelerini ayırmak, bir elbiseye bir ay boyunca tasarlamak, onu çizerken ayrı, dikime verirken ayrı bir efor harcıyoruz. Onun için bir tık zorlandım ama sizinle beraber daha eğlenceli ve daha kolay hale geldi. Bilmiyorum siz memnun musunuz ama ben sizden çok memnunum.
Biz sizden çok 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 memnunuz. Çünkü bizim istediğimiz zaten tasarımcılarımızı aktif halde bize gelmeleri ve çünkü biliyoruz ki çok modacımız var. Yani görünüp sadece bazen bir terzi dükkanı açıp sadece basit şeyler, dikimi falan yapıyor. Ama halbuki dediğim gibi sizin içinizdeki ufuk veya kendinizi yansıtma biçiminizi görüyoruz burada. Mesela ben çizim konusunda berbatım arkadaşlar. Şu an üzerimdeki kıyafeti mesela ben Nur'a anlattım ve bunun da haricinde de Nur bana böyle bir tasarım oluşturdu. Yani istediğim tarzı anlattım ben.
Evet.
Ve şu an çok da memnunum. Nur'un sayesinde mesela hayalimi ben kendim de tasarlayabiliyorum.
Çok teşekkür
Bunun için de Nur'a çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim. Tabii ki de tasarım şöyle bir şey. Hani benim içimden geçen bir duyguyu söylemek istiyorum. Aklındakini çizmektir bence. Hani şu an siz kendi duygu durumunuzu ya da istediğiniz bir şeyi tasarlarken bana anlatıyorsunuz ve ben onu çiziyorum. Tabii sizin hayal dünyanızdan çok bir tık da benim hayal dünyamı da katıyoruz işin içine.
Tabii ki de.
Şöyle hayallerle dans etmek gibi bir şey oluyor tasarım. Kafanızdan bir şey geçiyor. Evet, onu yapıyorsunuz ama onu çizerken apayrı bir dünyaya gidebiliyorsunuz. Aslında planlı yapılan bir şey değildir tasarım. Ha ben şunu şunu yapayım da oturup masa başında çizeyim gibi değil. O gecenin saat 2'sinde, bazen sabah 5'te gelebiliyor. Bazen de gün ortasında arkadaşlarla otururken direkt kağıt kalemi çıkarıp aa benim aklıma bir tasarım geldi deyip çizebiliyor insan. Yani
Nur iki kumaşı da birleştirip bir şey ortaya çıkartabiliyor bu arada. Hani bir anda bir şeyler oluşturup ya bu bundan mı olur şey de geliyor. Ben böyle şaşkınlıkla bazen izliyorum ve dediğim gibi çok da güzel bir tasarımcımız ve çok mükemmel ilerliyor.
yapıyorum. Yani çok teşekkür ederim. Hani
Ben çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek? Rica ederim. Beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. <chuckles>